Comeback yaparım be. Gel be. Uğurcan çıkar. Uğurcan'ı pazara gönderdik. Ayga be. Geçmiş geldi aklıma. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Biliyorsunuz son iki videodur hiç oynamadığımız ikonlarla oynadık. Ondan önce de hiç oynamadığımız hocalarla oynadık. Ve daha sonrasında şunu söylediler. Ulan ikon ikon nereye kadar? İkon olmayanlar da var.
Yeter be kardeşim.
Potlarla oyna Sayın Remzi Kamalak dedi. Ben de tamam ulan dedim, ne bağırıyorsunuz, oynarık kardeş falan. Öyle bir sürtüşme oldu. Potlarla maça girdik. Fakat iki maça girdim. İkisini de yendim. Derecem bin dört yüz seksenlerdeydi biliyorsunuz. Ama maçları beğenmedim. Ali geldi. Te Ali hoş geldin. İnşallah beğeneceğimiz güzel bir maç olur. Bugün de ikon olmayan Pilotvikçi emekçi kardeşlerim için maç atıyoruz. Ulan hocamız da Gallardo. Buyur. Hocam aşağı Bastoni bakıyormuş. Bak Van Dijk'ı aldın koydun. Çiçek gibi. Courtois'ın yerine oyuncu alamıyoruz. Lewandowski tam yukarı bakıyor. Hadi oynatalım ulan ilk yarı. Ve Pedri yukarı bakıyormuş da ben Pedri'yi çok beğenmiyorum O S'de. Havertz Zaniolo benim ilk tercihim. Rakibin kadrosuna bakalım. O da potlarla gelmiş. Fatih Hoca mı koymuş? Ayrıyeten de Uğurcan Çakır mı lan? Yok lan pardon. Uğurcan. Evet Uğurcan. Yok. Aa dur. Uğurcan mıydı o? Altay'sa çok moralim bozulur. Şu an çok kararsız kaldım. Altay mı Uğurcan mı? Aa ikisini karşıladım. Buradan ikisine de sevgiler. Hangisi acaba bakalım. Neyse konumuz bu değil. Potlarla maç yapıyoruz ulan. Fatih Hoca'ya karşı. Tamam. Hemen de kızıyorlar. Neymiş? Adamındaki zenginliğe bak. İkonları oynatmadığı ikonlar var. Tamam. Ben de hemen dedim oynatırız ulan. Hop geldi. Şöyle. Uğurcan'mış oğlum, ilk tercihimmiş. Doğru bence de. Tamam. Uğurcan Çakır'ı almış adam. Değişik. O kadar potun arasına. Bu işte arkadaşlar zevktir. Bu zevktir hocam. Fakat Mbappe. Aa pardon, özür dilerim. Lewandowski. Çok güzel lan. Uğurcan'la Altay'ı karıştır. Mbappe'yle Lewandowski'yi karıştır. Sonra da ben YouTuber'ım diye gezin. Ulan ne boş adamsın Remzi Kamal. Bak gene kendime salça oldum. Kendime salça olmayı severim arkadaşlar. Ha Neymar. Kalede Courtois var ulan. Courtois var. Real Madrid'in kralı, Ayten Real'in kralı demişken Real ne yaptı öyle? Rodrigo doksan, doksan artı birde iki gol attı. Benzema aldı penaltısını. Üzerine penaltıyla attı. Çok tatlı şeyler oldu. Uğurcan uzak kal benden. Bak burada Trabzon'umuzun şampiyonluğu üzerine adam seni oynatmış. Belli ki seviyor. Ama şöyle bir kural var. Karşımdasın. Fatih hocamı da severim, Uğurcan'ı da severim. İkisinin de bana rakip olması bir tık kırıcı. Olsun hocam. Geldik. Hop. Havertz. Havertz. Uğurcan. Şöyle bir aşırtma. Ah be. İnanmıştım. Arkadaşlar De Ligt'ı geri çekiyorum. Bak Haaland'a gönderdim Van Dijk'a. Adam De Ligt'ta olduğu için imleç, benim imleç rahatça geleceğini düşünüyordu. Ama başaramadı. Evet şu an tekrar başarmaya geliyor. De Ligt'ı aşağı çektim. Aç ortayı.
Hadi lan oradan. Hadi lan Ali. Ali. Buradan öyle bir geçer zamanki de Ali'ye de selam olsun. Tamam. Konumuza ne alakası var? Ali demişken arkadaşlar, benim müstakbel kayınbabamın adı da Ali. Kendisi beni hiç se- beni sevmez değil aslında. Hani benimle tanışmak istemiyor. Buradan müstakbel kayınbabama da <laughs> selam olsun. Ya yok hani şey, yengeniz için erken olduğunu düşünüyor tanışmanın. O yüzden de beni adam tanımadan benden nefret etti. Lan bir sene kadar dünyanın en tatlı insanı. Şu ponçikliğe bakar mısın ya? Remzi Kamalak sevilmez mi ya? Buradan neyse. İleriki zamanlarda onunla tavla oynarken bunun hesabını soracağım arkadaşlar. Zamanı var. Rahat olun ben de. Hocam geri diyoruz. Ama buradan müstakbel kayınvalidem ona selam olsun. O bambaşka bir insan. Arkadaşlar ben şu an burada kilo alıyorsam sebebi odur. Bir yemekler yapıyor, bir yemekler yapıyor. Bak tadından yenmez. Tamam, kaynanaya da iltifatlar ettik. Başka kim kaldı? Zaten yengenize bir şey dememe gerek yok. Sürekli ondan mı bahsedeceğim? Sağ ol kardeş. <gasps> Gole gidiyor adam. Bak ben gene konuyu unuttum. Bak ben gene konuyu unuttum. Evet. Yani benden adam olmaz arkadaşlar. Neyse comeback yaparım be. Gel be. Yani yaparım. Yaparım. Allah Allah. Leva selamlar. Buradan Lewandowski bizi izliyor mudur? yüzde yüz izliyordur canım. Ben izlemeyecekti, kim izleyecek? Allah aşkına. Aa. Aa. Hocam Gavi plase. Yakışmadı. Hocam Courtois'ya alçak degaj çıkardım. Kardeşim bizim degajımız alçaktır. Karakterimiz değil. Devam ediyoruz. Mbappe gidiyor. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Uğurcan çıkar. Uğurcan'ı pazara gönderdik. Şöyle kaldırdık. Tatlıydı. Farkındasın. Her şeyin farkındasın. Yine gel, geldin kanalı Remzi Kamalak kanalı olduğunu hissediyorsun. Tamam. Hocam gönül isterdi ki hiç bu kanaldan çıkmayın. YouTuber olup da araba alamayan tek kişi benim arkadaşlar. Sebebi ne? Açıklayabilir misiniz? Benim niye param yok? Niye araba alamıyorum? Alamaktan ziyade arkadaşlar şaka bir yana param yok, o ayrı dava da. Hani param olsa bile arabaya uzak bakan birisiyim. Çünkü beş yıl önce bir kaza yapmıştım. Trafiğe küstüm ondan sonra. Ha, kendi arabamla değil, ailemin arabasıyla kaza yaptım. Fakat ondan sonra kendime söz verdim. Kimsenin hani arabasını kullanmam diye. Ulan öyle işten söz vermişim ki beş yıldır sanırım araba kullanmıyorum. Ehliyetim var, öylesine duruyor. Öyle alırsak ileride. Ben hep şunu söyledim. Dedim ki ulan ileride bir araba alayım. Gideceğim. Vuracağım bir yere ama ufak, çok değil. Böyle duvara tık dokunduracağım. Sonra çıkacağım kapıdan. Dedim ki e, ondan sonra şöyle bakacağım sağa sola. Kimse ses etmiyor. Çünkü benim ya. O zaman dedim tamam sürerim bir daha. İstatistikler ortada. Neyden bahsediyorum ben gene ya? Siz bunu niye biliyorsunuz? Ben bundan benim özel hayatım kalmadı. Çünkü benim özelim sizsiniz. Hala like atmadın ya. Bunca size yalakalık yaptım. Neyse eyvallah. iki yüz elli bin yolunda ilerliyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun ha. Bilmeyenler falan varsa.
Haaland, Haaland, Hulk mu? Aga. Bak beni şu an bak. Hulk. Ay. Beni iki bin on üçe götürdü arkadaşlar. iki bin on üçte Maraş'tayken şey vardı, PlayStation Cafe'de turnuva vardı, tamam mı? Turnuvada ben arkadaşlar Zenit alıyordum. Hübocan, Timoşçuk, Hulk. Bak üçlü ileri. Hübocan'dan Hulk uzun top at, yüzde yüz gol. Ya da örnek veriyorum Hübocan, Hübocan'dan Timoşçuk'a at, Timoşçuk'tan Hulk at, gene yüzde yüz gol. Aga be, geçmiş geldi aklıma. Of of of, Remzi Kamalak olmak zordur arkadaşlar. Çünkü dünyayla savaşırsın. Dünya olmak zordur çünkü Remzi Kamalak'la savaşırsın. <laughs> Böyle değil lan bu. Tamam öyle işte. Hadi. Leva. O neydi lan? O neydi öyle? otuz beş metre. Tam bakmadan da metresine. otuz beş yazılır yazılır. Hulk, Hulk. Hocam Davis. Bak gel Hulk. Hop. Gene oynaşmaya başladım ben. Hocam oyuncu değişikliğe gidebilir miyiz? Havertz Gavi'yi gördü. Aha. Şöyle yukarı oynadım. Çünkü kaçacak Camavinga. Ulan o ne depardı lan. Şey, ro, şeyde. Hangisinde lan? Benzema'nın attığı şeyde golden önceki penaltı yaptırdı ya. Courtois çok güzel pas attıydı orada. Camavinga'yı çok seviyorum. Çok yetenekli. Haaland, Haaland. Gel abi. Hulk gel. Gene şey. Ya bak ben bu sürtüne sürtüne var ya. Hocam Delight'tan Davis'e. Geldi Kimmich'e. Kimi? O neyce plaseydi üstad. Teşekkür ediyorum. Leva. Havertz'i gördü. Havertz'ten Lewandowski'ye. Araujo. Bir ver. Zinchenko. Dünün etkili isimlerinden de çok da şey yapamadı yani. Etki edemedi de. Yapacak bir şey yok. Leva. Leva. Koş Mbappe. Mbappe koş. Mbappe. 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 Kanka bir topu verir misin? Bak Sterling. Ay öyle bir şey yok bebeğim. Arnold bıraktı Camavinga'ya. Camavinga'dan Lewandowski'ye. Leva Mbappe'yi gördü. Mbappe. Leva. Abi oyuncu değişikliği yapamadık ya. Yapamadık, farkında mısınız? Kanka bir topu çıkarabilir miyiz şöyle? Tamam, teşekkür ederim. Dakika seksen, en azından seksene değişiklik yapalım be. Önemli olan insanların değişmemesi arkadaşlar. Oyuncular değişir. Kendinize gelin. Hocam Zaniolo geçen oynattık, şov yaptık, az izlendi. Petri gel sen gel. <laughs> Mantığa bak. Lukaku gel. Haaland hep alıyor zaten. Abu sen gel. Böyle bir kadro. Abu'nun da Arsenal kartı hocam. Tatlıdır. Barcelona kartında ölü yaprak falan var. Hayatında kaç ölü yaprağın var sen? Hocam Camavinga ile aldık. Bunlarla da en az bir gol yazarsak e, kendi kalemize doğru değil. Forlan döndürür misin?
Bak. Kontra atağın kralı. Bak Hulk'a doğru oyna. Çünkü adam çok tatlı indiriyor topları. Bak gördün mü? İndirişin güzelliğine bak. Bak gördün mü? Bak gördün mü? Ay keşke bir adım bekleseydim ha. Forlan Sterling. Dün var ya. Dün değil lan, evvelsi gündü maç. Ha çıldırdım çıldırdım. Allah seni dedim ya. Abi hiç mi oynayamaz bir insan? Çok top öldürdü. Hulk kendine gel be. Yok eski Hulk yok. Hocam bitirme. Bir uzun top. Ah be. üç bir aldık. Çok tatlı maçtı lan. Kimmich'in golü vesaire. Uğurcan'ın performansı da çok tatlıydı. yedi şutumuz var. yedisi de kaleye vurmuş. yüzde yetmiş yedilik bir isabet pas oranı var. Ronaldo'cu olduğumu belli etmemeliyim. Sonra şey, maçın istatistikleri. Böyle. Hocam top kesme niye on dört? Çünkü iki x Ronaldo'cuyum. Anladın mı? yedi artı yedi kaç yapar? Aynen otuz bir yapar. Aynen. Aynen. Ha, nasıl matematiğim var kardeşim? Şimdi rakibin istatistikleri de ortada. sekiz şutu var, beş kaleye vurmuş. Ama ben çok o sekizde beşin çok etkisini göremedim açıkçası. Bilmiyorum, belki boş yaptığımdan çok şey oldu. bir sıfır gerideydik. üç bir kazandık. Villarreal'a. Buradan Ali'ye de selam olsun. Gayet tatlı bir maç. Kimin golüyle de yazmışız. Derecemize on dört. on bir lan. on bir diyecektim de on dört dedim. Niye on bir diyecektim on dört dedim? Ya aman. Gene boş yaptım. Artı dört almışız. Allah bereket versin hocam. Manyak da bir maç olmuş. Tadından yenmez. Elimize kolumuza sağlık. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşçakalın.